Aslan Kral. Afrika'nın kalbinde güneşin altın renkleriyle yıkadığı geniş savanaların ortasında heybetli bir kaya yükselirdi. Bu kaya gururlu aslanlar diyarının kalbiydi ve tepesinde bilge ve adil kral aslan hüküm sürerdi. Kral aslanın yelesi tıpkı batan güneş gibi parlak ve göz alıcıydı. Kral aslan ve zarif kraliçe Aslançe'nin biricik oğulları doğduğunda tüm hayvanlar büyük bir sevinçle toplandı. Yavru aslana Cesur adını verdiler. Cesur tıpkı babası gibi güçlü ve cesur olacaktı. Günler haftaları, haftalar ayları kovaladı ve Cesur büyüdü. Meraklı ve enerjik bir yavruydu. Savanada koşup oynamayı, diğer hayvanlarla arkadaşlık etmeyi çok severdi. Ancak Aslanlar diyarında huzuru bozmaya çalışan karanlık bir gölge vardı. Kral Aslan'ın kıskanç kardeşi Kara Pençe. Kara Pençe tahtı ele geçirmek için hain planlar kuruyordu. Bir gün Kral Aslan'ı tehlikeli bir tuzağa düşürdü. Cesur babasının acı dolu haykırışını duyduğunda çok küçüktü ve ne olduğunu anlayamadı. Kara Pençe yavru aslanı babasının ölümünden sorumlu tutarak onu Arslanlar diyarından uzaklaştırdı. Yalnız ve çaresiz kalan Cesur uzak diyarlara doğru yolculuk etti. Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra Timon adında komik bir mirket ve Pumba adında sevimli bir yaban domuzuyla karşılaştı. Bu iki arkadaş Cesur'a hayatın zorluklarına karşı gülmeyi ve yeni bir bakış açısını kazanmayı öğrettiler. Cesur onlarla birlikte büyüdü ve geçmişini unutmaya çalıştı. Yıllar sonra Cesur artık genç ve güçlü bir aslandı. Bir gün çocukluk arkadaşı olan dişi aslan Lala ile karşılaştı. Lala Cesur'u tanıdı ve ona Arslanlar Diyarı'nın Kara Pençe'nin zulmü altında ne kadar acı çektiğini anlattı. Savana kuraklaşmış, hayvanlar açlıkla mücadele ediyordu. Cesur duydukları karşısında derinden etkilendi. Artık kaçamazdı. Babasının mirasını onurlandırmak ve halkını kurtarmak zorundaydı. Timon ve Pumba'yı da yanına alarak Aslanlar Diyarı'na geri döndü. Kara Pençe ve onun kötücül hiyanalarıyla büyük bir mücadele yaşandı. Cesur, cesareti ve gücüyle amcasını alt etmeyi başardı ve hak ettiği tahta geri döndü. Lala ve diğer aslanlar Cesur'un dönüşüyle büyük bir sevinç yaşadılar. Cesur tıpkı babası gibi adil ve bilge bir kral oldu. Savanaya yeniden huzur ve bolluk geldi. Hayvanlar mutlu bir şekilde yaşamaya devam ettiler ve Cesur'un kahramanlığı nesilden nesile anlatıldı. Kral Cesur ve Kraliçe Lala Aslanlar Diyarına yeni bir umut getirdiler. Kurak topraklar yeniden yeşermeye başladı. Nehirler coşkuyla aktı ve otlaklar bereketlendi. Hayvanlar arasındaki huzur ve uyum geri dönmüştü. Kral Cesur babasının bilge öğretilerini hatırlayarak adaletle hükmediyor, her canlının refahını düşünüyordu. Bir gün Kraliçe Lala sağlıklı ve güçlü bir yavru dünyaya getirdi. Tüm hayvanlar yeni prensin doğumunu kutlamak için kayanın etrafında toplandı. Bilge maymun Rafiki geleneğe uygun olarak yavruyu yukarıya kaldırdı ve tüm diyara gösterdi. Yavru prense Umut adını verdiler. Umut tıpkı babası gibi meraklı gözlerle etrafı inceliyordu. Umut büyüdükçe babası Kral Cesur ona Aslanlar Diyarı'nın tarihini, sorumluluklarını ve tüm canlılara duyduğu saygıyı öğretti. Cesur oğluna sadece bir kral değil, aynı zamanda merhametli ve anlayışlı bir lider olmasının gerektiğini anlatıyordu. Timon ve Pumba da Umut'un en yakın arkadaşları olmuşlardı ve ona hayata dair eğlenceli ve neşeli dersler veriyorlardı. Ancak huzurlu günlerden sonra Aslanlar Diyarı'nın sınırlarında yeni bir tehdit belirmeye başladı. Komşu topraklardan gelen hırslı bir sırtlan sürüsü diyara göz dikmişti. Liderleri acımasız ve kurnaz bir sırtlan olan Yara İzli idi. Yara İzli Arslanlar Diyarı'nın zengin kaynaklarını ele geçirmek istiyordu. Kral Cesur bu tehdidi fark ettiğinde tüm hayvanları uyardı ve savunmaya hazırlanmalarını emretti. Cesur her zaman barışçıl bir çözüm arayan bir lider olsa da halkını korumak gerektiğinde cesurca savaşmaktan çekinmezdi. Yara İzli ve sürüsü Aslanlar Diyarı'na saldırdığında büyük bir mücadele yaşandı. Aslanlar, zebralar, antiloplar ve diğer tüm hayvanlar krallarının önderliğinde omuz omuza savaştılar. Umut bile henüz küçük olmasına rağmen cesurca ailesinin yanında duruyordu. Kral Cesur ve Yara İzli arasında zorlu bir düello gerçekleşti. Cesur'un gücü ve adaleti Yara İzli'nin kurnazlığını ve acımasızlığını yendi. Yara İzli ve sürüsü geri püskürtüldü ve Arslanlar Diyarı bir kez daha güvende kaldı.
Bu olaydan sonra Kral Cesur komşu diyarlarla barış anlaşmaları imzalayarak Aslanlar Diyarı'nın sınırlarını daha da güçlendirdi. Oğlu Umud'u geleceğin lideri olarak yetiştirmeye devam etti. Umut babasının bilgelik ve cesaretini örnek alarak büyüdü. Yıllar sonra Kral Cesur'un yelelerine hafif bir gümüş rengi düşmüştü. Artık tahtı devretme zamanının geldiğini biliyordu. Tüm hayvanlar toplandı ve Kral Cesur oğlu Umud'u yeni kral olarak ilan etti. Umut babasının mirasını gururla taşıyacağına söz verdi. Kral Cesur, Kraliçe Lala ve dostları Timon ve Pumba ile birlikte kayanın tepesinden yeni Kral Umud'un hüküm sürdüğü Aslanlar Diyarı'nı izlediler. Güneş batarken savanaya yayılan huzur yeni bir dönemin başladığının müjdecisiydi. Unutulmamalıdır ki liderlik sadece güçlü değil, aynı zamanda bilgelik, adalet ve sevgiyle taçlanır. Ve gerçek bir kral halkının refahını her zaman kendi çıkarlarının önünde tutar. Kral Umut, babası Kral Cesur'un izinden giderek Arslanlar Diyarı'nı adalet ve sevgiyle yönetmeye başladı. Kraliçe Zümrüt ile birlikte tüm canlıların huzur içinde yaşamasını sağlıyorlardı. Umut babasının öğütlerini hiç unutmuyor. Her kararda bilgelik ve merhameti ön planda tutuyordu. Birkaç yıl sonra Umut ve Zümrüt'ün iki sevimli yavrusu oldu. Birine Güneş, diğerine ise Ay adını verdiler. Güneş tıpkı adının anlamı gibi enerjik ve neşeliydi. Ay ise daha sakin ve düşünceli bir yapıya sahipti. Tüm Aslanlar Diyarı yeni prens ve prensesin doğumuyla bir kez daha büyük bir sevinç yaşadı. Ancak huzurlu günlerin ardından uzak diyarlardan beklenmedik bir haber geldi. Kuzeydeki buzul topraklarından gelen soğuk rüzgarlar savanaya kadar ulaşmış ve hayvanların yaşamını tehdit etmeye başlamıştı. Buzul topraklarının bilge lideri Kral Umud'a bir elçi göndererek topraklarında büyük bir felaket yaşandığını ve yiyecek kaynaklarının tükendiğini bildirdi. Kral Umut bu habere çok üzüldü. Babası Kral Cesur'dan öğrendiği gibi zor durumda olanlara yardım etmek onun en önemli sorumluluklarından biriydi. Kraliçe Zümrüt ve danışmanlarıyla görüştükten sonra buzul topraklarına yardım elini uzatmaya karar verdi. Umut yanına en güvendiği aslanları Timon ve Pumba'yı da alarak uzun ve zorlu bir yolculuğa çıktı. Buzul topraklarına vardıklarında gördükleri manzara karşısında dehşete düştüler. Her yer buz ve karla kaplıydı. Bitki örtüsü tamamen yok olmuştu ve hayvanlar açlıkla mücadele ediyordu. Buzul topraklarının lideri yaşlı ve bilge bir kutup ayısıydı. Kral Umud'a topraklarındaki dengenin bozulduğunu ve buzulun erimesiyle birlikte av kaynaklarının yok olduğunu anlattı. Umut hemen harekete geçti. Aslanlar diyarından getirdikleri yiyecekleri buzul topraklarındaki hayvanlarla paylaştılar. Ayrıca onlara hayatta kalma tekniklerini öğrettiler ve yeni bir yaşam alanı bulmaları için yardım etmeye söz verdiler. Kral Umut ve beraberindekiler buzul topraklarında uzun bir süre kaldılar. Birlikte çalışarak hayvanların daha sıcak bölgelere göç etmelerine yardımcı oldular ve yeni bir yaşam kurmaları için onlara rehberlik ettiler. Umut, farklı türlerden hayvanların bir araya gelerek zorlukların üstesinden gelebileceğini gösterdi. Sonunda buzul topraklarındaki tehlike geçmiş ve hayvanlar yeni yurtlarına yerleşmişlerdi. Kral Umut ve arkadaşları Arslanlar diyarına büyük bir zaferle geri döndüler. Halkı onları coşkuyla karşıladı. Umud'un bu yardımseverliği tüm diyarlarda büyük yankı uyandırdı ve onun liderliğine olan saygıyı daha da artırdı. Kral Umut uzun yıllar boyunca adalet ve merhametle hüküm sürdü. Çocukları Güneş ve Ay da büyüyüp kendi sorumluluklarını almaya başladılar. Güneş babasının enerjisini ve cesaretini miras almıştı. Ay ise annesinin zekasını ve sakinliğini taşıyordu. Yaşlı Kral Cesur ve Kraliçe Lala torunlarının büyüdüğünü görmekten büyük mutluluk duyuyorlardı. Bir gün kayanın tepesinde torunlarıyla birlikte güneşi izlerken Kral Cesur gülümsedi ve
"Hayatın döngüsü hiç bitmez," Her yeni nesil bir önceki neslin mirasını taşır ve daha da ileriye götürür.
dedi. Ve böylece Aslanlar Diyarı'nda barış ve refah nesilden nesile devam etti. Kral Umut babasının ve dedesinin izinden giderek sadece kendi halkını değil, tüm canlıların iyiliğini düşünen bilge bir lider olarak hatırlandı. Unutulmamalıdır ki gerçek liderlik sınırları aşar ve tüm kalpleri birleştiren bir güçtür. Masalımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tatlışlarım.